Tartışmak istiyorum ama şimdi hocamız Doğanay Tolunay, Cerrahpaşa Orman Fakültesi öğretim üyesi, çok önemli bir mesele. Sizin de yazdıklarınızı da okudum. Dikkat çektiğiniz konular çok önemli. Birincisi hemen şunu merak ediyorum. Tablomuz ne? Yani havalar nasıl gidecek? Bu felaket daha da artacak bir sürece girer mi? Yani iklim ve meteoroloji açısından siz bunu nasıl görüyorsunuz? Bizi daha da, yani aman Allah göstermesin ama bizi de daha kötü günler bekliyor mu?
Öncelikle herkese iyi yayınlar diliyorum. Davetiniz için teşekkür ediyorum ve öncelikle şunu söyleyeyim. Yangınlarda hayatını kaybedenler var, orman işçileri var. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Ormancılık camiasının başı sağ olsun. Ve aynı zamanda canla başla hakikaten orada yerden müdahalede canla başla çalışan meslektaşlarım, orman işçileri var. Onların hepsine de kolaylıklar diliyorum. Şey açısından da geldiğimizde hani önümüzdeki günler nasıl olacak diye baktığımızda önümüzdeki günlerde sıcak hava dalgasının devam ettiğini görüyoruz yakın süreli olarak. O nedenle dikkatli olmaya devam etmemiz gerekiyor. Ama işte uzun vadeli de baktığımızda şöyle Eylül-Ekim aylarına kadar bu yangın riski devam edecek. Eylül-Ekim aylarında sıcak hava dalgası olur olmaz onu bilemiyoruz ama geçen sene hatırlarsanız Eylül-Ekim aylarında Hatay'da, Antakya'da yangınlar çıkmıştı.
Evet.
Biz artık yani bu yıla özel değil, bundan sonra her yıl Mayıs ayıyla Kasım ayı arasında mutlaka ve mutlaka diken üstünde olmamız lazım. Her an yangın çıkabilir, çıkan yangınlar çok daha fazla büyüyebilir ve bu son Manavgat, Antalya yangın şunu gösterdi. Yeni bir sorunumuz var. Orman yangınları, ormanlarla insanlar iç içe ve orman yangınları artık dağın dışında değil, insanların yaşadığı alanlarda oluyor. Çok daha büyük tehlikeler yaratıyor. Orman yangını gerçeğini kabul edip artık kentlerde de, köylerde de, mahallelerde de orman yangınlarıyla nasıl mücadele ederiz bunları öğrenmemiz gerekiyor.
Siz peki yani bu yılki verilere baktığınız zaman bu kadar geniş kapsamlı, daha doğrusu bu büyüklükte bir felaket bekliyor muydunuz?
Aşağı yukarı bekliyorduk. Zaten hani şöyle söyleyeyim, bayram öncesinde, hatta daha öncesinden başlayarak yavaş yavaş orman yangınlarına dikkat çekmiştik. Bayram öncesinde 15 Temmuz, 14 Temmuz tarihinde yine dikkat çekip neler yapılması gerektiğini uyarmıştık. Geçmişten bugüne baktığımızda da orman yangınlarının sürekli arttığını görüyoruz zaten dönemsel olarak. İşte 80'li yıllarda yılda 1000 küsür yangın çıkarken 90'lı 2000'li yıllarda 2000'e çıkmış bunlar. 2010'lu yıllarda yıllık ortalama 2600 yangın var. Geçen sene 3400 yangın var. Yani sürekli artıyor orman yangınları. İşte ama biz Her olayda olduğu gibi geçmişteki olayları unutuyoruz. Dersler çıkarmayıp her yıl aynı şeyleri tekrar tekrar yaşıyoruz. Umarım bu yangınlardan ciddi dersler çıkartabiliriz. Daha başımıza bunlar.
Hocam bir de şunu merak ediyorum. Yani siz de bu konuda uyarılarda bulundunuz. Yani şimdi bu alanların tekrar orman haline dönüştürülmesi konusunda nasıl bir yöntem izlenmeli? Yani ağaçlandırma hemen mi yapılmalı? Aynı ağaçlar mı dikilmeli? Hani bu konuda da sizin uyarılarınız var. Nasıl bir yol izlenmeli? Çünkü çok da büyük alanlar, bir yandan bağış kampanyaları devam ediyor, bir yandan fidan kampanyaları devam ediyor. Yani yöntem ne olmalı o alanları yeniden kazanmak için?
Şimdi her yangının kendine özgü karakteri vardır. Her yanan alan ayrıdır. Ayrı bitki örtülerinden oluşur. Yaşları değişiktir, türleri değişiktir. Şimdi evet çok kötü bir tablo var. İnsanlar da bu kötü tabloyu bir an önce silmek için böyle davranışlar istiyorlar, yardımcı olmak istiyorlar. Anlıyorum ama şimdi şunu koyalım. Orman yangınları ağırlıklı olarak Ege Akdeniz bölgesinde oluyor. Ege Akdeniz bölgesindeki ormanlarımız kızılçam ormanları ve makilikler ve bu ormanlarda her yıl yangın çıkıyor. Haklı olarak da insanlar diyor ki bu alanlar yanıyor. Bu yanan kızılçam ve makiliklerin yerine başka bir tür getiremez miyiz? Bunun maalesef imkanı yok. Yani buralara örneğin meyve ağaçları dikemezsiniz. Zeytin yapamazsınız. Zeytin hem ekolojik açıdan hem kanunen orman ağacı değildir.
O da aslında bir anlamda orman vasfını yitirmesine dönük bir şey değil mi?
Tabii tabii. Evet. Ya onun altyapısı hazırlanıyor gibi meyve bahçesi yapalım, zeytinlik yapalım falan diye. Şimdi ormanın ne olduğunu bilmiyoruz. Çoğu türü getiremeyiz. Yani yanmayan tür olmaz bir kere. Yanmayan ağaç türü diye bir şey yok. Bütün ağaçlar yanar. Bütün organik maddeler yanar. Daha az, daha erken sıcaklıklarda tutuşanlar olabilir. Ama her ağaç yanar. Bunun yerine bizim işte ormanı mümkün olduğunca doğal hale getirmek. Oradaki doğal bitki türleriyle, ağaçlarla, diğer çalılarla, maki örtüsüyle doğal hale getirmemiz gerekiyor. Doğallığını korumamız gerekiyor. Ve yangın çıkmaması için biz insanların, örneğin bir kızılçam yaptık, biz hiç ormana girmezsek kızılçam yanmaz. Sadece ve sadece yıldırımla yanar. Biz kendimiz istediğimiz gibi ormana girelim de kızılçamı değiştirelim girmek istiyoruz. Şimdi doğal...
Biraz da hani çabuk yetişiyor diye galiba değil mi o kızılçam, sarıçam?
Şimdi hayır, Hızlı gelişen ve
Yani hemen eski haline dönsün diye de öyle bir tercihte bulunuyor galiba.
hayır, yani şey değil. O bölgede zaten kızılçam, örneğin kızılçamdan daha hızlı büyüyen kavak ağaçlarımız var bizim.
Evet.
Kavak su ister, oraya dikemezsiniz.
Ya o da orman ağacı değil herhalde.
Var yani şey var, orman ağacı olarak da var. Dağ kavağı denilen titrek kavak vardır mesela. Çok da hızlı büyüyor. Bir senede 1,5 metre boyları ama serin yerde olur, suyu yerde olur. Hızlı büyümesinden çok dediğim gibi o bölgedeki oradaki toprak koşullarına, iklim koşullarına dayanıklı olması lazım. Artı şunun da planlanması lazım. Sadece bugünün iklim şartları değil, 50 yıl, 100 yıl sonrasının iklim şartları olması lazım. Çünkü iklimler değişiyor diyoruz.
Evet.
50, yani bugün diktiğimiz bir fidan 50 yıl, 100 yıl yaşayacak. 50 yıl, 100 yıl sonra da yaşaması gerekiyor. O nedenle o bölgedeki doğal türler, Kızılçam bizden önce de vardı bu coğrafyada, büyük ihtimal bizden sonra da olmaya devam edecek. Kızılçam ormanlarında yapmamız gerekiyor. Bunları da ağaçlandırma şeklinde değil, doğal olarak, yani Kızılçam yangın sonrasında tohumları külün içinde kalır ve bir yıl beklediğimiz zaman Kızılçam fidanın orada çimlendiğini göreceğiz. Ağaçlandırma yapılacaksa da bir yıl bekledikten sonra bunu yapalım diye öneriyorum.
Yani tema da yani hemen ağaçlandırmaya başlanması çok yanlış olur. Zaten hani bu mevsimde önce bir o arazilerin temizlenmesi gerekiyor.
Evet.
Duruma bakılması gerekiyor.
Evet.
Tohumlama mı, fidanlama mı
Evet. Evet.
tartışmasını söylüyorlar. Yani bu işin de geri dönüşünün biraz daha telaşsız, biraz daha planlı programlı yapılmasını söylüyorlar. Hocam ben bir şey daha merak ediyorum. Yani siz beklediğinizi de söylediniz. Siz peki şu süreci okurken bizi daha iyi günler beklemediğini de hatırlatıyorsunuz. Yani iklimin yeni yangınlara, nem oranlarının düşmesinin yeni yangınlara gebe olduğunu söylüyorsunuz. Siz peki felaketin bu kadar büyük olmasını nasıl okuyorsunuz?
Son yani bir haftadaki yangınları açısından değerlendirecek olursak bunu beklemiyordum. Yani şu açıdan beklemiyordum. Ama bir uyarı olarak da alın. Zaten çok kritik bir zamanda sıcak hava dalgası olduğunu biliyorduk ve yangınlarda çıktı. Ama kamuoyuna şu yapılmadı. Yangınlar çıkmaya başladı, Manavgat'ta başladı, Mersin'e çıktı, Antalya öncesinde Adana'ya sıçradı ama kamuoyu
Eş zamanlı çok alanda çıktı, evet.
ona eş zamanlı demeyelim yani bir arayla, çünkü bakın yani şeyi de söyleyeyim.
Daha doğrusu yani aynı anda birkaç yerde.
Evet, ama bunu sabotaj mıdır değil midir ayrı olarak değerlendireyim isterseniz. Şeyi söylemeye çalışıyorum. Yangınlar böyle çıkmaya başlarken ve kritik bir zamandayken şey gelmedi. Hiçbir şekilde işte ormanlara giriş çıkış yasaklanmadı mesela.
Ancak iş işten geçti. Yangınlar bütün Antalya'ya, Muğla'ya yayıldı. Ormanlara giriş çıkış yasaklandı. Öncesinde çok çok söyledik. Kritik aylarda ormanlara giriş çıkışı yasaklayın. Yangınlar devam ederken de o oldu. Demek ki bir yerde eksiklikler var. Önceki yıllarda da geçen sene de yasaklandı. Ondan önceki sene de yasaklanan yerler oldu. Yasaklama da yetmiyor. Denetimlerde eksiklikler var. Halkı bilinçlendirmekte eksiklikler var. Kritik zamanlarda ormana yakın yerlerde ateş yakılmaması konusunda uyarılar vardı. Bunların hiçbirisini yapmadık. Yine bir taraf Manavgat yanarken Marmaris'tekiler belki bizde burada bir şey olmaz deyip yine mangalına devam etti belki, bilmiyoruz. Ama uyarılar yapılsaydı belki bunlar önlenebilirdi. Maalesef o iletişimi, gerekli önlemleri, yangın öncesindeki proaktif önlemleri maalesef almadığımızı değerlendiriyorum.
Hocam sizi bulmuşken hemen onu da sorayım. Yani Batı'da, Ege'de yangınlarla boğuşuyoruz. Doğu'da da sel felaketleri var. Hani tam böyle siyahla beyaz gibi. Bu konuda neler söylersiniz?
Aslında kuzey ve güney demek daha doğru. Yani bizim coğrafi olarak Karadeniz bölgesiyle Ege Akdeniz bölgesi, hatta işte İç Anadolu birbirinden inanılmaz farklı. Şimdi tek bir yağışa, tek bir hortuma, şeye bakarak konuşulmaz ama uzun zamanda baktığımızda aşırı hava olayları dediğimiz olaylarda artışlar görüyoruz.
Ya,
Ve seller, orman yangınları, dolular, fırtınalar, kuraklık gibi bunlar iklimlerin değişmesiyle oluşuyor. Özellikle işte seller neden oluyor? Deniz kenarında, Karadeniz bölgesinde ısınmaya bağlı olarak denizden daha fazla su buharlaşıyor. Dağları geçerken yamaç yağışı şeklinde dönüşüp sel oluyor. Aynı şey aslında şu anda yaşamıyoruz ama zaman zaman Torosların Akdeniz'e bakan yamaçlarında da çok sayıda sel oluyor. Aynı benzer olay. İç Anadolu kurak çünkü dağları aşarak Karadeniz ya da Akdeniz'den gelecek yağışlı kütleler sel olarak kalıyor. İç Anadolu'ya kuru hava geçiyor. İç Anadolu kuruyor. Yağış gelmiyor. Ya da mesela Poyraz diyoruz şeyde, hatırlarsanız bu Akdeniz bölgesindeki yangınlarda Poyraz çok hızlı esiyor. Poyraz esiyor, Poyraz esiyor. Nedir bu Poyraz? Kuzeydoğu rüzgarı. Yani Toroslardan Akdeniz'e doğru esen bir rüzgar. Bu rüzgar İç Anadolu'dan geldiği için kuru şartlarda İç Anadolu'daki nemsiz havayla, sıcak havayla gelip Akdeniz'e doğru estiği için kurutucu etkisi var. O da İç Anadolu'nun çok kurak olması nedeniyle bu Poyraz rüzgarı da kuru özelliğe sahip. Yangınların daha da şiddetli artması oluyor. Özetle iklim değişikliğine bağlı aşırı hava olaylarında ciddi artışlar var. Her yıl bunlar artıyor. Gelecekte de bunun artmasını öngörüyoruz. Bir şey söyleyeyim. Örneğin Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün kayıtlarına göre 90'lı yıllarda yılda 50-60 tane, 100 tane aşırı hava olayına bağlı afet gelirse kaynaklanırken, bulunurken 2018 yılında 850, 2019 yılında 935, 2020 yılında 984 aşırı hava olayı oldu. Rekordu. Yıllık 1000'e yakın sel, hortum, yangın gibi aşırı hava olayı oluyor. Sürekli de artıyor.
Evet.
Hazır mıyız? Değiliz ve artık şeyden önce değil, selden, yani şöyle bir mottomuz var bizim. Alev almadan, sel olmadan, yel almadan önlem almalıyız diye bir motto oluşturmak lazım.
Evet.
Bizde maalesef bu yok. Biraz da kaderciliğimize bağlıyorum ben. Hep sonrasında çözeriz, yaparız, yaraları sararız diye artık bundan vazgeçmek gerekiyor.
Hocam son soru. Yani hepimizin yüreği yanıyor. Güzel bir şey duymak istiyoruz. Gerçekten planlı bir çalışmayla yitirdiğimiz bu orman alanları kaç senede yerine gelir?
Şöyle söyleyeyim, yani Ege Akdeniz bölgesindeki ormanlar için söylüyorum. Her ormanın kendi karakteristiği vardır. Kızılçam ormanları ve maki elemanları hemen eğer yeterli önlemler alırsak önümüzdeki sene bir karış boyunda kendiliğinden kızılçamların çoğu yere gelmeye başladığını görürüz. Sonrasında da eğer gelmeyen yerler varsa fidan dikeriz. 10 yıl sonra aşağı yukarı 2-3 metre boyunda kızılçam ağaçlarının o bölgeye geldiğini görürüz ama ağaçlar gelmiştir. Henüz orman olmamıştır. İşte böyle 20-25 yıl boyunca işte 10 metreleri aşar. Yavaş yavaş çevredeki işte yaban domuzu, diğer hayvanları buraya gelmeye başlar.
Ya bir habitatı oluşur.
Yavaş yavaş habitat oluşur. 50-60 yıl içinde böyle tam bir işte bütün canlılar ile birlikte bir ekosistem haline gelebilir. Zaten ömrü de Kızılçam'ın 80 ila 100 yıl kadar.
Doğanay Tolunay, çok teşekkürler yayınımıza bağlandığınız için. Yani neleri kaybettiğimizi, ne kadar sene kaybettiğimizi de bize söylemiş oldunuz aslında.
Bir uyarıyla bitireyim. Bir uyarıyla bitireyim.
İçimizdeki acıyı biraz daha büyüttünüz. Çok teşekkür ederim yayınıma katıldığınız için. Pardon.
Ben teşekkür ediyorum. Bir uyarı yapmak istiyorum.
Buyurun hocam.
Halen tehlike geçmiş değil. Lütfen izleyenler ormandan uzak duralım.
Evet.
Ormanda ateşe, yangına sebep olabilecek faaliyetlerden vazgeçelim. Daha dün ben Artvin'de arazi çalışmasındayım. Önümdeki araçtan sönmemiş izleri dışarı attılar.
Çok
Çok büyük risk. Yani bütün bunlara dikkat etmemiz lazım. Bu yangınların sebebi kim başka hiçbir şey değil. Biziz, biz insanlarız. Dikkatli olalım diye bu uyarımı da yapmak istiyorum.
çok teşekkürler hocam yayınıma katıldığınız için.